Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve billahi tevfik vel isti'ane. Et-tedribu, tedrib alıştırma. Öyle bir alıştırma ki es-sabi'u 7. alıştırma. Bir cümle okuyalım. Da' da'i el kelimetil atiyete fil feragatil münasibeti. Da' sen erkek koy, sen erkek bırak. Bunun fiili mazisi neydi? Va da'a. Fiili muzaresi ye da'u'dur. Aslı nedir? Yav da'u'dur. Bunun daha da aslına indiğimizde ise yevdi'u olarak geçer. Kısa özetleyeyim burayı sadece hızlı bir şekilde. Maksut kitabında şöyle zikretmiştik. İkinci babta, üçüncü babta ve altıncı babta ne yapılır? Misal fiillerde fiili maziden fiili muzariye geçerken oradaki illet harfi hazıf edilir. O zaman diyoruz ki bu nedir? Y, da, u'dur. Bunu şimdi emir yapmak istiyoruz. Muzarat harfini atıyoruz. Sonra cezimliyoruz ve da olmuş oluyor. Yani bu emru hazırdır. Ya da sen bayan bırak, da'i olarak zikrederiz. Neyi bırakacağız? Neyi koyacağız? El kelimati, kelimeleri. Kelimetun kelimesi nedir? Cem'isidir. Ama öyle bir kelimeler ki el atiyete. Şimdi şurada şöyle bir soru ortaya çıkmış oluyor. Buraya kelimati okuduk. Buraya kelimate okuduk. Arasındaki fark nedir? Ne için böyle yaptık? Normalde ne dedik? El atiyete sıfattır kelimet için. Sıfat i'rabta, yani sıfat i'rabta mevsufuna tabi olmak zorundadır. Burada zahiren baktığımızda tabi olmamıştır. Cevabımızı şöyle veririz. Burası emru hadır ya. Faili müstir mahallen merfu entedir vücuben. Yani vücuben içinde fail gizlenmiş. Kelimat ise mef'uldür. Mef'ullerin hakkı nedir? Mensup olmasıdır, değil mi? Normalde mensup olması lazım. Yukarıda olması lazım. Ama ve lakin cem'i müennes salimlerin nasbeleri cerra olarak geldiği için bu da avamil Cürcani diyorum. Avamil bilgi kitabında geçer. Deriz ki bu cem'i müennes salimlerin nasbesi cerre olarak geldiği için o sebepten dolayı burada cerre gelmiştir. Sıfatta ise sıfat ama nasbeyi kabul ettiği için ne yapıyoruz? Sıfatta ise nasbeyi sarahaten getiriyoruz. Arasındaki fark budur. Yani sen bayan veya erkek Ne yap? Bırak. El kelimetil atiyeti. Gelecek olan kelimeleri bırak. O kelimeler hangisi? Burada görüyoruz. El mektebet. Ondan sonra fehim, haf, min, es-serir, es-suk olmak üzere dizmişler. Biz bu kelimeleri koyacağız, bırakacağız. Nereye bırakmamız lazım, koymamız lazım? Fi. Ama fi şuraya bırakacağız. El feragati, boşluklara bırakacağız. Öyle bir boşluklar ki el münasibeti, münasip olan boşluklara. Bu da buna sıfat olarak gelmiştir. Yani bizler buradaki kelimeleri aşağıdaki kısımda ki boşluklara ne yapacağız? Bırakacağız. Ama münasip boşluklara bırakacağız. Münasip olacak. Yani cümle kelam olması lazım artık. O şekilde bırakmamız lazım. Bir mana hasıl olması lazım. Bunu istiyorlar bizden. Bakalım birinci cümlemize. 1. Muhammedun Muhammed et derse diye geçmiş. Burada baktığımızda ise teker teker dinleyelim bir. El mektebetu mektep yani kütüphane, Muhammed ders olmuyor. Fehime anladı. Muhammedun Muhammed et derse. Muhammed dersi anladı. Bu çok güzel bir mana. O zaman diyoruz ki bu fehime buraya gelmiştir. 1. İlk ihtimalimizi elimizde bulunduralım bir. Hafe'yi bir deneyelim. Hafe korktu. Muhammed'in Muhammed et dersi. Dersten korktu. Bu fazla hoş değil. Fehime anladı daha da hoştur. Min, min Muhammed olmuyor. Es-serir döşek olmuyor. Es-suk bu da olmuyor. Diyoruz ki buraya gelen en münasip kelime fehime Muhammed et ders. Muhammed dersi ne yaptı? Fehim etti. İkinci cümlemize geçiyoruz. Nâme uyudu. Bunun mastarı nevm'dir. Aslı ise ne ve me. Vavu mutaharrik, makablu meftuh, kalbu elif ve nâme olmuştur. El meridu hasta. Hasta uyudu. Neyin üzerinde uyudu ama bu hasta? Ale. Şunun üzerinde uyudu. El mektebeti kütüphanenin üzerinde. La olmaz. Fehimezden artık bunu verdik. Hafe olmaz. Min bu da olmaz. Es-serir döşek. Bu döşek olur. Bu güzel bir şey. 2'yi de buraya yazıyoruz şöyle. Es-suki pazar çarşı üzerinde uyudu mu? Uyumadı. Bu da olmaz. Diyoruz ki es-serir gelmiştir. Yani nâme uyudu. El meridu hasta. Ale seriri bir döşek üzerinde uyudu. İştera sattı ve satın aldı. İki manası var bunun. Bu metin içinde daha da rahat anlaşılıyor. Burada metin olmadığı için yalın bir şekilde cümleyi verdiği için ikisini alabiliriz. Biz burada satın aldı manası verelim. İştera satın aldı. Aslı ise iştera yedir. Ya-yı mutaharrik makablu meftuh kalbu ile ve iştera olmuştur. Halidun Halid satın aldı. El kitabe kitabı. Nereden satın aldı? Min geliyor. Şimdi bakalım el mektebet kütüphaneden. Bu güzel. Bunu bir aklımıza tutalım. 3 olarak. Fazla güzel yazamadık oraya, sorun değil.
Ondan sonra min, min min gelmez. Hafe gelmez. Es-suki çarşıdan, pazardan. Çarşı pazardan kitap satılmaz. Bu malumdur. Onun için diyoruz ki mektep diyoruz. Yani kütüphane diye zikir ediyoruz. Yani kitap satılan yer, bu gibi manalara yani vurgu yapabiliriz. Dördüncüsü ise Aliyun Ali minel esedi. Esed'den. Ne olacak Ali Esed'den? Korkacak tabii ki de. Ve deriz ki buraya 4 olarak da hafe. 4 4'e nakledilmiştir. Zehebet gitti ummi. Benim annem gitti. Ama nereye gitti? Nereye gidebilir? İle suqi. Pazara, çarşıya gitti diye biz bunun zikrini buraya bu şekilde yapıyoruz. Ehaze aldı. Kerimun kerim. Neyi aldı? Kamisan. Gömleği aldı. Nereden aldı? Minel hizaneti, dolaptan. Yani dolaptan çıkarttı, aldı manasında. Ne yapıyoruz zaman buraya? Min geliyor. Zaten tek geriye artık min kaldığı için bu mini de buraya böyle nakil ediyoruz. O zaman hızlı bir şekilde bir de irabımızı yapalım. Fehime fiil mazi binayı malum. Muhammed onun failidir. Ders ise onun mef'ulüdür. Name fiil mazi, merit onun faili, ala cerdir. Ondan sonra biz buraya ne almıştık? Ala serir mecrurdur, cer ve mecrur mütealliktir. Name, name müteallaktır. Serir mahallen mensup mef'ulun bih gayri sarihtir. İştera fiil mazi, Halid fail, kitap ise onun mef'ulüdür. Nereden satın aldı? Min cerdir. El mektebeti mecrur, cer ve mecrur mütealliktir. İştera, iştera müteallaktır. El mektebeti mahallen mensup mef'ulun bih gayri sarihtir. 4 numara. Hafe korktu. Hafin aslı havafe. Vavu müteharrik ma kable meftuh kalbu elif ve hafe olmuştur. Fiil mazi binayı malumdur. Aliyun ise onun failidir. Min cerdir. Esedi mecrurdur. Cer ve mecrur mütealliktir. Hafe'ye hafe müteallaktır. Esed tek başına sadece mahallen mensup mef'ulun bih gayri sarihtir. Zehebet fiil mazi binayı malum. Ondan sonra ummi ise takdiren merfu nedir? Burada failidir zehebet için. Muzaftır. Ye mahallen mecrur muzafın ileyhtir. Çünkü benim annem diyoruz. İle cerdir. Suki mecrurdur. Cer ve mecrur mütealliktir. Zehebete zehebet müteallaktır. Es-suki tek başına burada mahallen mensup mef'ulun bih gayri sarihtir. Ehaze fiil mazi binayı malum. Kerim ise onun failidir. Kamisen ise onun neydir? Mef'ulüdür. Buraya ne koymuştuk?
En sona min koymuştuk. Min cerdir. El hizaneti ise mecrurdur. Cer ve mecrur mütealliktir. Ehazeye, ehaze müteallaktır. El hizaneti tek başına ise mahallen mensup mef'ulun bih gayri sarih olarak biz bunu zikir etmişizdir. Şimdi bugünkü dersimiz elhamdülillah buraya kadar. 7. tedribatı bitirdik. Bir sonraki dersimizde ise 8. tedribatı ele alacağız. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala hayri halki Muhammedin.